Fırınlanmış Hünkar Beğendi Tarifi. Malzemeler: 500 gram kuşbaşı doğranmış kırmızı et, 1 adet orta boy soğan, 1 adet büyük boy domates, 1 silme yemek kaşığı salça, 1 silme tatlı kaşığı toz biber, 1 tutam karabiber, 1 tutam kimyon, tuz, 3 ila 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 su bardağı sıcak su. Hazırlanışı: Düdüklü tencereye eti alıp hararetli ateşte sürekli karıştırarak suyunu salıp çekene kadar pişirin. Sıvı yağı ve yemeklik doğranmış soğanı ekleyin ve kavurun. Soğanlar pişince salça ve toz biberi ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar karıştırarak kavurun. Doğradığınız domatesi ekleyin. Domatesler de pişince karabiber, kimyon ve suyunu ekleyip karıştırın. Düdüklünün kapağını kapatıp düdüklünüzün pişirme süresine göre pişirin. Kapağını açtıktan sonra tuzunu ekleyip suyunu çekene kadar pişirmeye devam edin. Suyunu çektiyse pişirmenize gerek yok. Etler pişerken patlıcanları közleyin. Kabuklarını soyup ince ince doğrayın. Bir tencerede tereyağını eritin. Unu ekleyip kokusu çıkana kadar kavurun. Patlıcanları da ekleyip 1 ila 2 dk çevirin. Su, süt ve tuzunu ekleyip karıştırarak kıvamını alana kadar pişirin. Etleri 22 yıldız 22 santimetrelik bir fırın kabının dibine yayın. Üzerine patlıcanlı sosu yayın. Üzerine rendelenmiş kaşarı da yayıp soğuk fırına verin. Isıyı 180 dereceye ayarlayıp üzeri istediğiniz miktarda kızarana kadar pişirin.